Son olarak buradan Kadıköy İskele Meydanı'ndan Rojava'ya da Suriye Kürdistan'ına da bir selam gönderelim. Yanı başımızda gerçekleşen bir halk devriminden biz ancak onur duyarız, mutluluk duyarız. Bütün Türkiye toplumu da bilmelidir ki, Türk halkı da bilmelidir ki bugün Suriye Kürdistan'ında Kürdüyle, Türkmeniyle, Türküyle, Alevisiyle, Arabıyla bir halk iktidarı, gerçek bir halk yönetimi oluşuyor. Ve orası Türk halkına dost, Türk halkına kardeş bir yönetim olarak inşa ediliyor. Bizler ondan ancak güç alırız, moral alırız. Bu yüzden yanı başımızdaki devrimi selamlamak hepimizin boynunun borcu olmalı. O kazanımı sahiplenmek, korumak hepimizin görevi olmalıdır. Yine savaş hattında, Suriye sınırında, Hatay'da savaşa karşı direnen, bugün de Hatay meydanında barış çığlıklarını atan Hatay halkına da buradan direniş ve dayanışma mesajlarımızı gönderiyoruz. Barış yürüyüşünde Hatay halkının da, Hatay Alevisinin de, Sünnisinin de, Arabının da, Kürdünün de, Türkünün de yanında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Bize tarafını seç diyenlere, biz senin tarafında olmak zorunda değiliz. Sen kimsin ki biz senin tarafında olacağız? Sen kendini ne sanıyorsun? Biz halkın tarafındayız. Haklının yanındayız. Barışın yanındayız. Mazlumun yanındayız. Ezilenin yanındayız. Asıl sen tarafını seç. Sen. Sen kimin yanındasın? Sen ona karar ver. Hepinizi en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepinizin yolu açık olsun. Hepimizin yolu açık olsun diyorum. Ji we re hemiyan re serkeftin dixwazim. Dibêjim riya we û riya me vekirî be. Bimînin xweşiyê de. Xatirê we hevalê ja, xatirê we.